Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çevrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tıpak milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremsel gibiyim nemi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sıvam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatlim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper gövdeni dursun bayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun incitme yazıktır atana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu Eda fışkıracak toprağı sıksan şu Eda. Canı, cananı, bütün var alsın da hüda? Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabadımın göğsünü daha eli. Bu ezanlar ki şehadetler dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman Meclil'e bin secde der var satışım Her çöl ilhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhu mücerred gibi yerden laşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı iler Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi iler. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler, Hakkıdır hür yaşamış bayramı öyle Hakkıdır hakkı topar milletimin